Herkese Perşembe günden selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Saati bir buçuk yaptık arkadaşlar. Evleri toparladım. Ee, şimdi yarın için yemek yapacağım ama önce bir kahve içelim. Sizlere de sohbet edelim. Sonra yemeğimizi yaparız. Artık tayincilerin son günleri. Lojmanda görüştüğümüz arkadaşlarımız da yarın eşyalarını gönderiyorlar. Daha sonra onlar da artık akşama mı olur, ertesi güne mi olur yola çıkıyorlar. Bugün sabahtan aradım, dedim ki hani yarın erkenden, yani eşyaları gönderdikten sonra yola çıkacaksanız eve çağıracaktım onları yemeğe ama e, yarın akşam çıkmayabilirler herhalde. Öyle anladım konuşmasından. Eşyaları gönderdikten sonra bize gelin dedim. İnsan yorgun oluyor. Ne olursa olsun sıcak, sıcakta eşyayı gönder, onunla uğraş, bununla uğraş derken kanter içinde kalıyor, yoruluyor. Çocuğu da var. O yüzden e, bize gelin dedim. Biraz dinlenirsiniz. Çıkacaksanız, yola çıkacaksanız da yemeğinizi yer öyle çıkarsınız dedim. Belki duş falan alırlar. E, ki alsınlar yani. Çünkü çok uzun bir yola çıkıyor arkadaşlar. Ankara'ya gidiyorlar. Ankara'da buradan arabayla gerçekten çekilecek yol değil de çekiyoruz. Orada da araba lazım oluyor mecburen. Onlar için söylemiyorum. Ben kendimiz için söylüyorum. Hani bazen düşünüyoruz izne giderken uçakla mı gitsek diye ama e, orada her yani bir yere gitsek sıkıntı yok. Uçakla git, gez, gel ama biz birçok yere gidiyoruz biliyorsunuz. En başta zaten Kırıkkale Ankara arası mekik dokuyoruz. E, git gel oluyor sürekli veya Ankara'da benim bütün ailemiz, arkadaşlarımız, kardeşlerimiz hepsi Ankara'dalar. O yüzden araba lazım oluyor. Arabasız olmuyor yani. O yüzden mecburen o kadar yolu çekiyoruz. Şimdi arkadaşlarımız tayinleri Ankara'ya çıktı. Ee, aynı zamanda artık emeklilikleri de yaklaştığı için Ankara'ya yerleşecekler. Daha önce bahsetmiştim. Evini sıfırdan diziyor. O yüzden buradaki eşyaların çoğunu sattı. Hiçbirini götürmüyor hatta. Çoğunu demeyeyim, hiçbirini götürmüyor. Sadece böyle kullandığı eşyaları koli yaptı. Kolileri gönderecek. O yüzden eşya yükleme işlemleri kısa sürer diye düşünüyorum. Gerçi onlarınki mi önce yüklenecek? Başka diğer birkaç eşya götürüyorlar çünkü. Ee, yoksa diğerlerininki önce yüklenir bilemiyorum. Hani o yüzden belki bir geç olabilir. Yani her halükarda akşam yemeğini bizdeler. O yüzden ben de yarın iki ayağım bir pabuca girsin istemiyorum. Bazen böyle yeme, geçen sene iftarda falan yemeğe davet ettiğim zaman bana diyorlardı ki işte çekim yaptığım zaman ne kadar sakinsin. Ben asla sakin olamıyorum. Özellikle de yemeğe misafirim geleceği zaman çok heyecan yapıyorum. Böyle elim ayağıma dolaşıyor. Yani normal yaptığım şeylerde bile sıkıntı çıkabiliyor. O yüzden e, bugünden yine birkaç çeşit yapayım ben. Yarına rahat edeyim, kafam rahat olsun. Sadece evin temizliğiyle uğraşmış olurum. Yarın yine süpür sil yaparız. E, belki kalabilirler. Kalırlarsa Jane'in odasını e, onlara veririz diye düşünüyorum. Çünkü salonda e, Aslında salonda olabilir. Bilmiyorum. Bir konuşalım. Eğer hani Ceylin'in odasına kalmak istemezlerse dört kişiler zaten salonda da kalabilirler. Yer yatağım var. Ayarlarız onu. Ona göre çarşaf, yastık ayarlamam lazım. Hani böyle, çünkü en son temizlik yaptığımda onları hangi bazanın altına koydum bilmiyorum. Yastıklar belli de nevresimlerim, misafir nevresimlerim nerede? Ona bir bakmam lazım. Onları ayarlamam lazım yani. Epeydir yatılı misafirimiz gelmiyor biliyorsunuz. Bugüne yemeğim var. Dün Kemal kuru fasulye istemişti. Etli kuru fasulye yap demişti. Ondan yaptım. Ondan biraz var. Belki onun yanına biraz pilav yapabilirim. E, soğuk çorbamızdan var bir iki kase daha. Biz onu içeriz. Ee, işte yarın içinde biberim var. Dolmalık biber. Biber doldurayım. Sonra dün arkadaki marketten, Tivyum'dan fasulye buldum. Çok emin değilim iyi mi değil mi. Böyle minik minik olanlarından seçtim. Taze olanlarından biraz böyle yarım kilo kadar aldım ondan da. Onu da pişireyim. Ortaya çeşit olur. Hatta onu etli mi yapsam diye düşünüyorum. Yoksa direkt zeytinyağlı mı yapsam? Şimdi biber dolması zeytinyağlı olacak ya. Belki ona etli yapabilirim. Ee, bir de kıyma çıkartırım akşamdan. Ee, köfte yaparız. Yanına yine çorba pilav yapılır. Ee, yeter diye düşünüyorum. Hani karpuz, salata falan bir sürü çeşit olur. Öyle düşünüyorum. Ben kahvemi içeyim. Sonra yine görüşelim. Kahvemi içtim. Etimi, soğanımı kavurdum. Fasulye ayıklayayım. Hemen bunu da üzerine koyayım, kavrulsun. Pek iyiye benzemiyor ama yine de şöyle bakın, böyle ufaklarından seçtim. Sanki düdüklüde pişecekmiş gibi. Boş yere tencereye koyuyormuşum gibi hissediyorum ama bakalım. Böyle ufak ufak et poşetlerim vardı. Ondan bir tane hemen attım içerisine. Yağlı şey, kızgın yağ attım. Mühürlüyoruz ya. Hem etin suyu içinde kalıyor hem de çabuk pişiyor. Öyle direkt e, mühürlendiği zaman. Yemeğin içinde pişer diye düşünüyorum. Şimdi soğanla da kavruluyor. Biberimi de çıkardım. Bunu ocağa koyayım, sonra biberimizi dolduralım.
Etim ve soğanım kavruldu. Fasulyelerimi güzelce yıkadım. Ekledim. Üzerine de iki tane domates doğradım. Şöyle tuzunu da atayım. Bu kendi suyuyla biraz kavrulsun. Daha sonra suyunu ekleriz. Şöyle. Dolmalık biberlerimi yıkadım burada. Güzel temizledim. Küçük küçük seviyorum. Diğer türlü sanki pilav yiyormuşum gibi geliyor büyük biber olduğu zaman. Bunlar güzel. Şuraya üç tane soğanımı doğradım. Onları rondodan geçireceğim. iki diş de sarımsak ekledim. Pirincim burada. Biraz saf zeytinyağı. Biraz ayçiçek yağı ekleyeceğim. Şöyle. Zeytinyağlı yaptığım zaman benim zeytinyağının tadı birazcık ağır. Ağır bir tat oluyor. O yüzden karıştırıyorum. Şöyle dereotunu attım. Evet, dolmalarım hazır. Birazcık içim kaldı. Aslında ee, kabak var. Onu doldurayım dedim ama onu da çok ince. Yani dolmalık değil. Onu artık saklayacağız. Şöyle kapak yapalım. Çok bastırmıyorum. Biraz çok doldurdum. Sulu diye. Suyunu da hazırladım burada. Suyuna salça ve tuz attım. Üzerine birazcık yağ gezdirdim şimdi. Kapaklarını yapalım. Suyunu koyalım. Ocağa verelim. Evet, tam da gerçekten tam bu kadar olur yani. Sayılı geldi.
Şöyle dolmam da hazır. Yemekler pişiyor. Fasulye pişmeyecek gibiydi. Onu tekrar düdüklüye koydum. Ee, bir an önce pişsin diye. Şimdi normalde böyle çok samimi arkadaşlarımız giderken e, hediye alırız. O, o gün buraya geldiklerinden biz eşlerin veda yemeği vardı ya, bizler de kafede oturduk. Oraya gitmeden önce buradaki Madame City'ye gittik. Biraz gezindik. Onlar Edremit'te olunca buradan birkaç bir şey beğenmişlerdi. Bundan da vardı orada. Ben bunu zaten oradan aldım. Ben şöyle üç boy hasır tepsi almıştım. Bundan beğendim. Dedim ki ben sana zaten bir hediye alacağım. Hani ne istiyorsun? İstersen bundan alayım, istersen bir salona ben e, vazo almıştım. E, yeni ev düzeceği için böyle o tarz bir şey de olabilir. İster onu alayım, ister bunu alayım. Ne istiyorsan onu alayım dedim ama asla bir şey söylemedi. Şunu al, bunu al. Almana gerek yok dedi. Ne gerek var dedi ama olmaz. E, seviyorum arkadaşım hani açıkçası. Hani gidiyor, gidiyorlar, üzülüyoruz. Ve bütün görüştüğüm insanlar gidiyor biliyor musunuz? Mehtap kalıyordu burada. Onlar buradaydı. Tayinci değillerdi. Seneye beraber gidecektik inşallah. Öyle düşünüyorduk ama eşi subaylığı kazandı. Onlar da Ankara'ya gidiyorlar. Ee, yani hiç görüştüğüm kimse kalmadı arkadaşlar. Gerçekten yavaş yavaş gidiyorlar. Bu bir sene kışın özellikle nasıl geçecek bilemiyorum. Ben zaten öyle çok hani gezen tozan biri değilim. Biliyorsunuz. Ama böyle ayda yılda bir de olsa görüşmek e, iyi geliyordu. Bu, bu sene nasıl geçecek bilmiyorum. Gerçekten. Şimdi Madame City'ye gidelim. Bakalım ya bundan alalım ya o e, vazodan alalım. İkisini de beğenmişti çünkü. Hem beğendiği bir şey olsun. Hediyelik yarın gelince de veririz. Düdüklümde ses çıkarmışken fazla uzatmayın. Maya gibi bir manyak daha bakın. Bak. Nereye çıkmış? Allah'ım nasıl görmüyorlar ya. İşte bak böyle yapıyorlar bu yaramazlar. Hii. Van kedisi. Gördün mü Ceylin? Nereye çıkmış? Ah yavrum ya. Bunlar çok meraklı. Çok elimde nasıl titriyor. Orhan gösterdi anne nereye çıkmış diye. Ben de beyaz ya göremiyorum. Hani nerede diyorum. İnşallah bir şey olmaz. Görürler bir an önce. Neyse hadi gidelim Madame City'ye. Şöyle altındaki taytı çıkardım. Hemen pantolonumu giydim. Çıktım. Bu arada kedi aşağı indi. Biraz daha baktım ne yapacak diye. İndi. Yani gerçekten kalp ağrısı yani. Ben onu, benim kedi olsaydı kalpten gitmiştim onu gördüm. Önce ekmeğimi aldım. Fırına gittim. Şimdi de Madame City'ye geldik.
Bakın benim mazo bundan. Şu. Hmm. Merhaba. Şunlar var. Bir paket yapar mısınız dedim. Yaparız dedi ve bunu yaptı. Şöyle bir kutu mutu bir şey olsaydı aslında önce bir şeye sardı. Ee, kırılmaması için. Daha sonra bu, buna koydu ama yine de böyle olur mu? Bir market şey mağaza poşeti bulayım da ona koyayım. Öyle götürsünler. Umarım arabalarında yer vardır. Yemeklerim hazır arkadaşlar. Şimdi sadece kendimiz için bir pilav yapacağım. Sonra da işim bitiyor. E, biber dolması piştikten sonra fırınlıyorum ben artık. Hani bunu bilmeyen yoktur. Taze fasulyem de gerçekten nefis görünüyor. Ben bundan bugün bir tabak yerim. E, bir kalite kontrol yapmak lazım zaten değil mi? Ama nefis görünüyor gerçekten. Görüntüsünden belli zaten. Lezzetli oldu. Belki biber dolmasından da bir tane yerim. Bakarız. Saatler dokuz. Ee, ben daha yeni çay koydum. Kemal'le yürüyüşe gitmiştik. Birbirimizi kaybettik. <laughs> Ben eve geldim. Şimdi o da yeni geliyor. Şimdi bana kızacak. <laughs> Neredeydin sen? Ben telefonumu evde bırakıp gitmiştim. Şarjı yoktu. Şarja taktım. Ben telefonumu şarjı takmıştım. Şarjı yoktu. Ben gelene kadar dolsun diye. Hani ben, çocuklar arayacak beni bir. O Kemal yanımda. Kemal'den ulaşırlar demiştim. Ama Kemal'le birbirimizi kaybedeceğimiz hiç aklıma gelmezdi. Açıkçası. Neyse. Kavuştuk. Şimdi çay demliyorum da e, şu çayı çok övmüşler. Altınbaş'ın, Çaykur'un Altınbaş. Şu. E, bu gümrükle, hani dışarı, yurt dışına giden çaylardanmış açıkçası. Hani bilirsiniz bize kötüsü yurt dışına iyileri gider. O yüzden bunu bir denemek istedim. E, ama normal almadım. Demlik çayını aldım. Demlik poşetini. Demlik poşeti de farklı bunun. Bu şekilde. Normal diğerleri gibi yuvarlak değil. Bu, bunu bir deneyeyim, eğer memnun kalırsam yine devam ederim. Şimdi iki tane attım. Yine normal kendi çayımızdan da ekleyeceğim. Bakalım nasıl tadı. Direkt bunu kullanmaya cesaret edemedim. Beğenmeyebiliriz çünkü.
Akşam yemeğine de ben taze fasulye, biliyorsunuz ne zamandır canım istiyordu. Taze fasulye yedim. Bir tabak taze fasulye yedim ben. Ee, Ceylin dolma biber yedi. Ee, bizimkiler kuru fasulye pilav yediler baba oğul. Ee, bildiğiniz esnaf lokantası gibiydi yani, her çeşit yemek vardı. Taze fasulye gerçekten çok güzel olmuş. Tencerede pişmezmiş de evet. Yani öyle tam istediğim tazelikte değildi ama lezzeti çok güzel olmuş. Yani etli bir ayrı lezzetli oluyor zaten. Biber dolması nasıl Ceylin? Böyle yapıyor. Güzelmiş. Benim çay her yerde bulunuyor ya. Yürüyüş yapıp dönerken dedim ki A V M'ye uğrayayım, o çaydan alayım. Kemal dedi ki ben bir arkadaşın yanına uğrayacağım. Hemen A V M'nin karşısında bir arkadaşı var. Dedim ki o zaman sen oraya uğra. Ama bak dedim, benim telefonum yanımda değil. Ararsan ulaşamazsın. Bana diyor el yaparsın diyor. Ben seni nerede göreyim de el yapayım. A V M'den çıktım. Baktım sağa sola görünmüyor. Dedim ki herhalde burada değil. Orada oturuyordur. Eve gidince ararım dedim. Eve geldim. Ceylin diyor ki anne, babam dört beş kez aradı, annen geldi mi, annen geldi mi? Dedim ki ara gelsin, eve geldi de dedi. <laughs> Öyle bir şey yaşandı. Buradaki Migros'larda yok, anlamıyorum. Aynı Migros. Ama buradakinde yok. Sadece A V M'dekinde var. Aa, açamadım. Dolaba yemekler de konulduğu zaman, yani böyle birkaç çeşit yemek olduğu zaman sığamıyorum. Üç raflı ya. Benim eski dolap dört raflıydı. Meraklı, meraklı, meraklı. Bu üç raflı sığamıyorum. Jane diyor ki yenisini alsana. <laughs> Dedim ki babanın kalbinin yüreğine indireceksin. Kalbine iner yemin ederim öyle bir şey söylesen. Şöyle iki poşet kıyma çıkardım. Onlar da e, yavaştan çözülsün. Dolaba koyayım. Belki akşam yaparım. Belki sabah artık. Bir çay içelim de. Işık ayarlamaya <laughs> çalışıyoruz. Evet, bu biraz daha iyi. Getir onu da. Onu da ver. Beyaz spotları açtığım zaman sizi şuraya koyacağım şimdi. Arkadan parıl parıl parlıyor. Şimdi şunlar beyaz, sarılar yukarıda da beyazlar şurada. Bakın. Burada olunca direkt e, kameraya yansıyor ve hoş olmuyor. Hoş bir görüntü çıkmıyor. Bir şekilde ayarlamaya çalıştım. Saat on kırk beş oldu. on bir olmuş hatta. Işıkları ayarlayana kadar saat on bir olmuş. Çayımızı içtik. Şimdi Kemal kahve içelim demeden ben sizle bir görüşeyim istedim. Arkadaşıma şundan aldım. Ben bunu e, vazo olarak aldım. Yani vazo olarak aldım derken içerisine çiçek de koyarım. İçerisine çiçek de alırım diye aldım. Böyle masanın üzerinde güzel olacaktı. Hatta orada çok güzel bir çiçek vardı.
Yani ortanca değil. Ama çiçeğin ismi inanın şu anda aklıma gelmiyor. Beyaz böyle böyle büyük çiçekli bir çiçekti. Ondan alacaktım ama altılısı bunun içerisinde çok küçük durdu. Yani küçük derken doldurmadı, yani böyle dökümlü durmadı. O yüzden iki tane almam gerekiyor ama iki tanesini aldığım zaman inanın vazonun fiyatını geçiyor arkadaşlar. Vazo çiçek vazodan daha pahalı, öyle söyleyeyim. Şimdilik dedim böyle kullanayım, daha sonra uygun bir e, çiçek, güzel bir çiçek bulursam alırım. Masamın üzerinde bu. Böyle arkadaş da yeni ev dizeceği için yani bunu ister masasında vazo olarak kullansın, ister giriş holünde kullansın. Her alanda kullanabilir. Ömürlük, kırılmadığı sürece her baktığında beni anımsar. Hatırlasın. Öyle o hediyeden aldım. Gerçi siz orada görmüştünüz. Ee, gidiyorlar vallahi, kimse kalmıyor arkadaşlar. Herkes gidiyor. Görüştüğümüz kimse kalmadı. Lojmandan sadece bir arkadaşımız var. Ee, başka yok gerçekten. Herkes gidiyor. Ee, belki yeni gelecek olanlardan olursa böyle hani kafa dengi görüşebileceğimiz. Yani beni biliyorsun. Ya ben öyle çok herkesle görüşemiyorum. Özellikle şu yedi sekiz yıldır öyleyim, öyle söyleyeyim. Gençken herkesle görüşüyordum. Herkesi kafam kaldırıyordu, öyle söyleyeyim ama artık yaş ilerledikçe seçici oluyorum. Şimdi sadece benim anlaşmam da önemli değil. Yani eşimin anlaşması lazım, çocukların, eğer çocukları varsa karşıdaki kişinin çocukların anlaşması lazım falan. Bunların hepsi bir kriter. Ee, yeni gelecek kişiler nasıl bilmiyoruz. Şimdi bir de şu var, herkese böyle sıfırdan kendini anlatmak artık yorucu oluyor. Ee, o yüzden çok da o şeylere, o toplara girmek istemiyorum. Bakalım, eğer kafa dengi birileri olursa görüşürüz. Olmazsa artık zaten seneye gidiyoruz inşallah. Ee, gittiğimiz yerde bir düzen kurarız. Bakalım. Ee, yani bizi neler bekliyor bilmiyoruz ki. Biz sadece plan yapıyoruz, hayal kuruyoruz. Ee, yani takdiri ilahi diyoruz sonra. Her şeyin hayırlısı diyoruz. Bekliyoruz böyle. Öyle yani. Şimdi sadece nevresimler ayarlanacak kaldı. Ona bir türlü bugün e, fırsatım olmadı. Bazaların altına bir bakayım, nevresimlerimi ayarlayayım. Yani yarın öyle sadece ev işleriyle uğraşırım. Yani erken de gelebilirler. O yüzden kendimi ona göre ayarlamak istiyorum. Bakalım. Sizlere iyi bir hafta sonu diliyorum. Hayırlı cumalar diliyorum. Belki yarın yeni bir video başlatabilirim. Yarınki tamamen ruh halime bağlı bu durum. Ama her halükarda pazartesi günü görüşürüz. Sizleri seviyorum. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.